Sultan Köpeği. Apartmanın köpeği değil o. Herkesin köpeği bu. Eğer bu köpeği buradan alınsın diye Çok hiç fark etmez. <laughs> <yok, kolibisi> dışarıda. Kulübizi <laughs> <Kolibisi> dışarıda. <laughs> İşini alıyorsa kim alıyorsa onları kaptırıyorsa. Bir şey ben yapmıyor ki ya. Kim yapıyorsa. <laughs> Kapıyı açıp bırakılmayacak. Eğer telefonla kim ediyorsa İleri vurun. Kim yapıyorsa hesabını soracağım. Fukan köpeğini herkesin baktığı köpeği hiç kimseye zarar olmayan şu köpeği alınsın diye belediyeye kim arıyorsa kim arıyorsa uğraşacağım onunla. Bilin. Tek biz yaşamıyoruz bu dünyada. Hayvanlar da var. Kime zarar var bu köpeği? Kime zararı var? Biraz insan olalım ya. Insan. Insan olalım. Yeter ya. Apartmanın içine giriyorsa kapıyı açık tutmayacaksın. Kim açık tutuyorsa duyarlı olacak. İnsan olacak. Kapıyı açık tutmayacak. Şu kadarcık yeri çok görmeyeceksin dedi söylüyor. Bayrol <laughs> 16'dayım. Adım Ezai Kaya. <laughs> Yeter be.